Şu an olay yerine geldik. Ee, olay yerinin tam girişindeyiz ve buradaki çalışmayı görünce, gelen sağlık ekiplerini, gelen ekipmanı ve gelen ambulansları görünce e, olayın tahminimizden daha büyük olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla e, olay ilk baştan anlatılan e, olayın çok çok üzerinde bir olay ve şu an geldiğimiz nokta itibariyle de e, özellikle bu bölgede e, bu hacıların yukarıya merdivenle çıktığı, e, oradan da gelen hacıların da aşağıya doğru indiği mıntıkada ağırlıklı olarak Pakistanlı, Sri Lankalı, Ummanlı ve İranlı hacıların olduğu e, bir bölge burası. Dolayısıyla da çok çok yoğun bir bölge e, ve cadde cadde ayrılmış. Şu an e, sağlık görevlileri mesela çok yoğun biçimde sağlık görevlileri e, olay mahalline gidiyorlar. Normalde e, şu ana kadar aslında olayın e, ve enkazın e, ve ölülerin varsa yaralıların normalde e, bitirilmesi gerekiyordu. Ama anladığımız kadarıyla olay gerçekten çok büyük ve dikkat ederseniz zaten yaralı sayısı sürekli artıyor. İlk başta yüz yirmi dendi, iki yüz elli dendi, dört yüz dendi.
Doğru.
E, şu anda sekiz yüze kadar çıkan bir yaralı sayısı var. Ve dolayısıyla da e, daha da ilginç, daha da vahim bir durum. E, buraya e, tırlar getirildi, dondurucu tırlar getirildi. Şimdi dolayısıyla bu dondurucu tırlar e, büyük bir ihtimalle e, şu an mesela önleri açılıyor.
Hmm.
E, büyük bir ihtimalle bunlar e, ölen kişilerin naaşlarını taşıyorlar. E, çünkü artık tek tek taşımayı bıraktılar. Şu an asker e, yolu açıyor ve çok sayıda tır var. E, soğuk, soğuk, soğutucu olan e, çok sayıda tır burada e, ve bu tırlarla birlikte e, bazı kamyonlar getirildi e, ve bunlar e, şu an şu an buralardan e, insan insan götür, insan götürüyor. İnsan götürüp taraftan güvenlik güçleri tabii çalışmaya müsaade etmiyorlar ama e, çok yoğun biçimde bir hareketlilik var burada. Bir taraftan ambulanslar, bir taraftan sağlık görevlileri geliyor. Bir taraftan üstten e, yaya trafiği akışı devam ediyor. Alttan girişe izin verilmiyor. E, diğer taraftan da çok sayıda dediğim gibi soğutucu tır var. Yani bu çok ilginç. E, olayın daha da büyüdüğünü gösteriyor ki çünkü şu an sayabildiğim tır sayısı sekiz.
Hı hı.
Şu an burada bulunan soğutucu tır sayısı sekiz.
Sekiz tır.
Eğer şu ana kadar e, denilen rakamlar e, gerçekten e, gerçekleşmiş olsaydı, bu kadar helikopter, bu kadar ambulans, e, bu kadar taşıma yaptığı halde olay e, bitirilememişse, e, dolayısıyla biraz önceki yayında bahsettiğimiz bu hala temas edilemeyen, temas kurulamayan insanların e, varlığı söz konusu. E, dolayısıyla da bu rakam çok çok e, artacak gibi duruyor. Yani ben e, bunu söylemekten üzüntü duyuyorum ama e, herhalde bini de geçerse şaşmamak gerekiyor.
Anladım.
Çünkü kesişen nokta çok büyük bir nokta. Yani ben olay mahalline gelene kadar e, normal bir akış zannediyordum.
Peki o
Fakat olay mahalline geldiğimizde hem bir yerleşim yeri var, onun bir kalabalıklığı var. Hem oradan bir geçiş noktası var, üstten bir geçiş geliyor. Dolayısıyla da aslında tam bir kavşak gibi, bir yaya kavşağı ve bu nedenle de olayın e, vahameti daha da büyüyecek gibi duruyor.
Peki Nevzat, şunu sormak istiyorum. Şimdi e, Camarah dediğimiz o şey, şeytan taşlama alanı geniş bir bölüm. E, üç katlı bir binadan bahsediyoruz. E, bir taraftan giriliyor, diğer taraftan çıkılıyor. Çıkılan alandan sonra daha geniş bir e, daire çizerek e, oradaki hacılar tekrar Mina'daki e, çadırlara gidiyorlar. Yanlış bilmiyorsam. Nasıl oluyor da çıkanlarla girenler bir şekilde karşı karşıya geliyor da ve bu izdiham yaşanıyor?
Doğrudur. İşte bütün mesele orası zaten. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında şu an bizim bulunduğumuz olayın ilk başlangıç itibariyle kapatılan yer yerleşim yeri. Yani o Mina'daki çadır bölgesi ve bu çadır bölgesinin ağırlıklı olarak bulunduğumuz yerde Pakistanlılar, Sri Lankalılar ve İranlıların bölgesi.
Hı hı.
Şimdi buradan bu e, iki yüz yirmi beşinci caddeden devam ediyorsunuz. O iki yüz yirmi beşinci caddeden iki yüz yirmi üçe doğru gidiyorsunuz. Oradan yürüyen merdivenlerle bu düz alandan, daha doğrusu ovadan yukarı Mina bölgesine çıkıyorsunuz.
Hı.
Normalde aslında gidiş geliş yerleri belli. Fakat yan paralel caddelerde kesişme ihtimali çok yüksek. Ama burada kesişmeme noktasında da yetkililerin verdiği bilgiye göre geliş gidişler belirlenmiş. İşte ne olmuşsa o e, kesişme noktasında birinin gitmesi, birinin gelmesi gerekirken ikisi aynı yerde buluşuyorlar ve orada izdiham oluşuyor, orada gitmeler başlıyor. Orada yükseklikten, merdivenlerden düşmeler, aşağı düşmeler e, baş gösteriyor ve bütün olay orada başlıyor. Yani o iki grubun nasıl karşı karşıya geldiği ve yetkililerin bu konuda e, neden bir önlem almadığı veya en azından uzaktan da olsa birbirlerini gördükleri halde neden yer değiştirmedikleri hala bir e, soru işareti. E, ama esas mesele iki grubun birinin gelmesi, birinin gitmesi gerekirken ikisinin de e, paralel bir şekilde kesişme noktasında buluşması ve ondan sonra iki grubun birbirini itmesi ve arkadan da bu itmelerle birlikte insanların ezilmesi, aşağı düşmesi, merdivenlerden aşağı e, yuvarlanması ve onun neticesinde de e, ölümlerin artması. Şimdi olayın büyüklüğünü burada görünce sayının, yani daha doğrusu bu işe bir şekilde maruz kalan hacı sayısının iki bin üç binden fazla olduğu gerçeği karşımıza çıkıyor. Şimdi bu da aynı zamanda e, olayın vahametini ve olayın daha da şu an bile müdahale edilmesi ki tahmini e, rakam şey söylenmiyor saat ama on bir civarında hesaplarsak bu saate kadar normalde bu çalışmayla e, bunu bitirilmesi gerekiyordu. Anlaşılıyor ki bir taraftan bu yoğun trafik devam ederken diğer taraftan da işte bu e, çalışmalar devam ediyor ve bitirilemedi. Bu nedenle de e, sayının artma ihtimali çok çok yüksek.
Anladım.
Sri Lankalı, Pakistanlı, İranlı, Ummanlı hacıların olduğu bir bölge. E, dolayısıyla da bunlar içerisinde Sayın Görmez'in bahsettiği on sekiz hacının bulunma ihtimali var mı? E, açıkçası ihtimal dahilinde. E, sebebi de şu, çünkü bu alan aynı zamanda bir geçiş noktası.
Anladım.
Yani Mina'ya e, çıkışta ve inişte bir geçiş noktası, bir koridor görevi görüyor. Dolayısıyla da siz kendi grubunuz dışında çıksanız e, ben şeytan taşlama görevini yerine getiririm deseniz alttan bu yolu takip etmeniz gerekiyor. Ya da diğer paralel yolu, e, üst tarafta bir yol daha var, onu takip etmeniz gerekiyor. Bu nedenle E, bağlantı kurulamayan on sekiz hacının burada olma ihtimali de söz konusu olabilir, olmama ihtimali de söz konusu olabilir.
Peki. Nevzat.